Almanya'ya hoş geldin yemyeşil. Türkiye'de diyorlar beton yığını. Bunların altındayız ama işte Almanya'nın havası. This is the bad weather from Germany. In 5 minutes or in 3 minutes. No, not in 5 minutes. In 3 minutes, 2 minutes we are landing in Düsseldorf, Germany. Oh, it's really bad weather, I think. It's a rainy day or not. I'm not sure, but it's bad weather. And now we are in Germany, Düsseldorf. Allah bismillahirrahmanirrahim. Sağ salim indir bizi kaptan. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Düsseldorf'a. Oo, yağışlı. Orada yağışlı, burada yağışlı. Allah bismillahirrahmanirrahim. Abo. Amanın. Wow. That was a super landing. It was a wonderful landing, but it's so, oh, bad weather. Oh, çok kötü bir hava. Allah razı olsun kaptan. Ben de kolumu buralara alkışlayayım. <laughs> Of, Allah razı olsun. Orada kötü hava, burada kötü hava. Oo. Ankara'dan da kötü havayla uçtuk. Vallahi sağ salim geldik ama Allah'ın izniyle.
Değerli konuklarımız, sevgili çocuklar, Barış Meydanı'nıza hoş geldiniz.
İyi.
Lütfen kemer ikaz ışıkları sönene kadar kemerlerinizi bağlı, başüstü dolaplarını kapalı tutunuz.
Nereye? Barış Meydanı mı?
Şimdi tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Kullanılmayan elektronik cihazlar yerlerinde muhafaza edilmelidir.
Oraya
İnerken başüstü dolaplarını dikkatlice açınız ve el bagajlarınızı yanınıza aldığınızdan emin olunuz.
Evet.
Bebeğiniz için verilen can yeleği ve bebek kemerini lütfen uçaktan ayrılırken kabin ekibine iade ediniz.
Geç şey yaptım ya. Biraz daha önce videoyu açaydım.
Bugünkü Sun Express uçuşunuzun keyifli geçtiğini umar.
Finnair.
En kısa zamanda sizi yine ağırlamayı dileriz.
İnşallah seneye.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Seneye. Hadi bakalım.
Oo. Nasıl kötü hava var hele.
Dear passengers, dear children, welcome to your destination.
Ha, Alman. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Please keep your seatbelts fastened and the overhead compartments closed until the seatbelt sign has been switched off. You may now use your electronic devices. Devices which are not being used should remain stowed in their respective places. When you leave the aircraft, please open the overhead compartments with care and make sure you have taken all your belongings with you.
Biraz da kalkışta çekseydim onu da bundan bağlardım. Şöyle bir 6, 7, 8 dakikalık video çıkardı.
Kindly return the infant life jacket and seatbelt to the cabin crew while you are leaving the aircraft.
Neyse. Sağlık olsun.
We hope you enjoyed your flight with Sun Express today, and we look forward to welcoming you again soon.
We have enjoyed, yes.
Thank you and goodbye.
Welcome in Düsseldorf, Germany.
Liebe Fluggäste, liebe Kinder, herzlich willkommen an Ihrem Zielort. Bitte halten Sie Ihren Sitzgurt und die Schließfächer geschlossen, bis die Anschnallzeichen erloschen sind.
Zielort. Evet.
Elektronische Geräte können nun benutzt werden. Elektronische Geräte, die nicht benutzt werden, sollten verstaut bleiben.
Otur otur, affedersin var ya ama bu <laughs> şey yaptı valla, otur otur otur.
Bitte seien Sie vorsichtig beim Öffnen der Schließfächer und vergewissern Sie sich, dass Sie beim Aussteigen all Ihre Gepäckstücke mitnehmen.
3,5 saat. Abo düşünsene. Buna 6,5 saat, 8 saat, 10 saat nasıl dayanacağım?
Bitte geben Sie beim Aussteigen Ihre Kinderschwimmwesten und Babygurte bei der Besatzung ab.
Otur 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 otur. Yok ya, ayağa kalkarsın o zaman.
Wir hoffen, dass Ihnen der heutige Flug mit Sun Express gefallen hat und würden uns freuen, Sie bald wieder an Bord begrüßen zu dürfen.
Bu ne ya? Valla hadi arkadaşlar. Yeter. Bu da böyle video olsun. Allah. Aynen, görüşürüz. Böyle bir 5 dakika mı yapalım? Turuncu beyaz, yeşil beyaz. Kırşehirspor'un uçağı dermişim mesela yani. Yeşil beyaz, benim üstümde yeşil beyaz. Şöyle. Corendon, ondan da uçtum. Neredeyse 8 dakikalık video çıkaracağım indikten sonra. Ya yeter. Bu da böyle 5 dakikalık video olsun işte. İyi, ama dediğim gibi geç başladım videoyu çekmeye. Ha, bundan da uçtuydum bu sene. Corendon. Mısır'a. Mısır'a bundan uçtuydum. Corendon'dan. Otobüsle mi gideceğiz ya? Yoksa bizi şeye doğru mu daha götürecek? Belli değil. Eurowings. Ondan da uçtum. Ondan da Yunan'a uçtum. İskoçya'dan dönüşte ondan uçtum. Avusturya'ya ondan uçtum. Ya.
Yarım milyon abone arkadaşlar. Yarım milyon. Adam ne olduğunu bilmiyor, yarım milyon. Sonra diyor ki yok satın almadım diyor. E, tabii canım. Ben de olsam ben de öyle derdim. Ondan sonra, değil mi? Satın almadım derdim. Tabii. 2 ay içinde yarım milyon. Tabii. Yakında 100 milyon olacak anasını satayım. 200 milyon, 500 milyon abone olacak. Vallahi. Videosuna baksan benim videolarım ondan bin kat daha iyi be. Benim videolarım ondan bin kat daha iyi. Eğlenceli, neşeli, keyifli, güzel yerler. Farklı farklı yerler. Tüh. Vallahi 8 dakikayı edecek. Daha var ya, park haline gelemedik. Park haline gelemedik daha. Henüz park haline gelemedik. Yürü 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 yürü. Burası mı son durak? Ya da buraya da çekmişken 8 dakika yapak bari. Var burada iyi gündüz gözüküyor ama aslında iyi karanlık. Burada iyi gündüz gözüküyor videoda. Hadi arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Biz park haline geldik. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.